Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tereyağı yapımı için süt kaynatmaya başlayacağız. Sütümüzü kaynattıktan sonra soğumaya bırakacağız ve soğuduktan sonra üzerinde oluşan kaymağı alıp daha önce biriktirmiş olduğum kaymakla birleştirip tereyağımızı yapacağız. Ortalama 15 litre sütten 1 litre kadar kaymak oluşur arkadaşlar. Siz zaman zaman aldığınız, yoğurt yapmak için aldığınız sütleri kaynattıktan sonra oluşan kaymakları biriktirebilirsiniz. Biriktirdikten sonra tereyağınızı yapabilirsiniz. Kaynayan sütümüzün üzerinde oluşan kaymakları biriktiriyoruz arkadaşlar tereyağı yapımı için. Kaynattığımız sütlerden elde ettiğimiz kaymakları yoğurtla mayaladık. Bundan tereyağı yapacağız. Mayalamış olduğumuz kaymakları makinemize koyduk. Siz bu işlemi isterseniz pet şişenin içinde de çalkalayarak çırpa çırpa da yapabilirsiniz. Mayalamış olduğumuz kaymaklarımız soğuk olduğu için biz sıcak su ilave edeceğiz. Ama eğer sizin mayalamış olduğunuz kaymaklarınız sıcaksa soğuk su eklemeniz gerekiyor. 9 litrelik kaymağımıza 1,5 litre sıcak su ekledim. Duruma göre sonradan tekrardan ilave edeceğim ya da etmeyeceğim. Yarım saat çalkalandıktan sonra tekrar kontrol edeceğiz. Duruma göre göz kontrolünde tereyağımızı hazırlayacağız. Yağımız olduktan sonra yağı yıkarken tahta kaşık kullanıyoruz ve tahta kaşığımızı bu süre içerisinde sıcak suda bekletmemiz gerekiyor şişmesi için. Böylelikle yağ yapışmayacaktır. Gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Bu yavaş yavaş toparlayarak tereyağı haline gelecek. Sonra da tereyağımızı yıkayacağız arkadaşlar.
Yağımız henüz oluşmamış. Makinamız da soğuk. Sıcak su az gelmiş. Biraz daha sıcak su ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok az bir su. Sonra makinamızı tekrar çalıştıracağım. Arkadaşlar, yağımız kırılmaya başlamış. Gördüğünüz gibi yağ oluşmaya başladı. Görüyor musunuz topaklanmayı? Yavaş yavaş toparlana toparlana yağımız oluşacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız oluştu. Şimdi bu yağı yıkayacağız arkadaşlar. Oluşmuş olan yağımızı toparlıyorum arkadaşlar. Ayranlık yeri süzüyoruz arkadaşlar. Ayranını içebilirsiniz arkadaşlar. Soğuk su ile tereyağımızı yıkıyoruz arkadaşlar. Su soğuk olmak zorunda, hatta buz gibi olmalı.
Tereyağımızdan oluşan ayranımızı bir kaba koyup yemeklerin yanında içebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten sağlık deposu, şifa deposu, enfes bir tadı var. Tereyağımızda ayran kalmayana kadar, su berraklaşana kadar yıkadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben suyunuz berraklaşana kadar yıkamanız gerekiyor. Yapmış olduğumuz tereyağımız hazır arkadaşlar. Tereyağımızdan oluşan ayranımızla beraber yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Siz de evde mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.